Boş fren tarafına baktığımızda henüz daha zaten bilanço açıklanmadı. Zaten ilk çeyrek çok zayıf bir bilanço. Bu hisse aslında teorik olarak çok fazla primli bir hisse. Yani çok büyük operasyonlar geçirmiş. Öyle söyleyeyim. Ve aşırı derecede, yani şöyle söyleyeyim, yani 313 milyon bir öz sermayeye sahip bir şirketin 21-22 milyar bir piyasa değeri. Yani bu biraz çok gerçekçi değil. O yüzden hisse genelde şöyle biraz beklentiler ya da spekülatif bir şekilde yükseliyor. Her böyle yükselişin ardından 1-1,5 yıl düzeltme yaşıyor bu hisse. Her böyle yükseliş trendinin ardından. Mesela şimdi de yine benzer bir düzeltme yaşıyor hisse. Yaklaşık 1,5 yıla yakın zamandır düzeltme içerisinde. Ama bu düzeltmenin de teknik olarak diyorum, temel olarak yani çok ucuz değil ama teknik olarak 150'lerin artık bir şekilde altına gelme ihtimali her geçen gün biraz daha azalıyor. Tam tersine yukarı yönlü mesela 200 fiyat seviyesine doğru bir hareket görebiliriz yakın zamanda. Şu anki göstergeler 200'lere doğru bir hareketliliğin olabileceği, hatta 230'lara doğru bir hareketliliğin olabileceğinin sinyalini veriyor. Bu yüzden ben yaklaşık olarak burada 180 aşılır ise yukarı yönlü yükselişin devam etme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum.